Evet, badem şeker oldu abi.
Evet.
Abi teşekkür ederim abi ben.
Teşekkür ederim. Fatih Bey, mekanına. Mardin badem şekeri. Taze sıcak burada yapıyoruz. Mardin'den Ankara'ya gelmişiz kahvaltı fuarında. Burada şekeri kaynatıyoruz. Lahor bitkisiyle boyuyoruz.
Evet abi.
Şekerini, bademini kavurduktan sonra tezgahımıza alıyoruz. Bütün Ankara'yı buraya gelin. Çıkın çıkın gelin.
Güzelliğe bak abi. Abi başka kahven de var. Kahve var burada.
Burada Mardin tiramisularımız var. Şöyle fındıklı. Üzerinde çikolata, kakao, kahve, bademli, cevizli tiramisu. Bunlar Mardin'e özgü.
Evet.
Yerli susamdan tahinimiz var.
Esas olay burada değil mi abi?
Evet. Ramazan geliyor. Sahurluk olarak tüketebilirsiniz. Şöyle Mardin'imizin yavaş ateşin üzerinde veriyoruz. Bu şekil bademi kaplıyoruz.
Bu da hazırlanıyor şeker.
Evet.
Buraya ne diyor?
Kesinlikle geri gaz yok. Tamamen kristal şeker.
Hayat bu.
Bu tahin tamamen Çukurova, Adana susamından %100 doğal susam, yerli susam. Kesinlikle Çin susamı değil.
Alın güzelliğine bak.
Bal değil bu, pekmez.
Pekmez mi abi?
Dut pekmezi.
Tut pekmezi. Şifa, 40 derde şifa diyorlar, doğru mu abi?
Soğuk algınlığının bir numaralı ilacı.
İlacı. Teşekkür ederim abi.
Ben teşekkür ederim.
Burada bal abi. İşte bu.